Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yapılan son hava tahminlerine göre on dokuz ile uyarıda bulunuldu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu iller arasında Adıyaman, Bingöl, Bolu, Elazığ, Kastamonu, Malatya, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Sinop, Tunceli, Karabük, Osmaniye, Diyarbakır, Kilis, Düzce, Gaziantep, Hatay, Zonguldak, Bartın yer aldı. Vatandaşlar kuvvetli rüzgarla birlikte tipi, don olayı, buzlanma ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı uyarıldı. Kuzey, iç ve doğu kesimlerde buzlanma ve don olayı ile birlikte yer yer pus ve sis görüleceği tahmin edilirken, uyarılan iller arasında Bingöl, Tunceli, Bitlis, Rize, Van, Şırnak, Artvin ve Trabzon yer alıyor. Yurt genelinde hava sıcaklığının Marmara, İç Ege, Batı Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu'da iki ila dört derece azalacağı, İç Anadolu'nun güney ve doğusu ile Doğu Karadeniz'de bir ila üç derece artacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Uyarılar neticesinde gerekli önlemleri almaya özen gösterelim arkadaşlar. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.